Herkese merhabalar. Kanalımın ikinci videosu bu. İlk videomda bu Dyson'la bu Arçelik'i karşılaştırmıştık. Bunun modeli bu Imperium modellerinden de şarjlı elektrik süpürgesi. Şimdi bunda bazı sıkıntılar var. O videoda da biraz bahsetmiştim ama söylemediğim yerler vardı. Bu süpürgeyi kullananlar için yardımcı olacağını düşünüyorum. Yani bazı, çünkü serviste ki insanlar da sorduğum hiçbir bilgi sahibi yok, değil hiçbiri. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalışayım. Şimdi süpürgede bir hata vardı. Bir önceki videoda söylemiştim. Eğer toz buradaysa, hatta şöyle söyleyelim. Bu toz değilim. Gerçi bu Dyson'larda da geçerli. Tozu önden aldığınız zaman çok güzel alıyor. İleri geri yaptığınız zaman çekiyor. Ama tozu arkadan almaya çalıştığınız zaman maalesef bırakıyordu. Ama Arçelik'lerdeki ekstra sıkıntı da şu. Bu kullandığınız, yani içindeki şu fırça, işte ben bunu ne zaman oldu? Biz bu süpürgeyi 2 yıldır kullanıyoruz. Geçtiğimiz birkaç hafta içinde değiştirmiştim ben bu fırçayı, yenilemiştim. Bu fırçada zamanla tahrip oluyormuş ve maalesef tahrip olduğu için tozları pek çekmiyor. Yani çektiği tozu tekrar arkasında geri bırakıyordu. Şimdi en büyük zaten bakıyorum internette, forumlarda en büyük sıkıntılardan biri bu kullanıcılarda. Tozu çekiyor ama arkada toz parçası bırakıyor diye. Hatta videolarda da bakıyorum, orasını temizleyin, burasını bilmem ne yapın. Yok işte makinenin içini temizleyin, filtresini temizleyin. Ya bunlar zaten yapılan şeyler. Sıkıntı işte bu. Bu fırçayı ben değiştirdim. Tekrar ilk aldığım haline döndü. Bu fırçanın orijinali turuncuydu. Yenisini aldım. Çok da kaç ne kadar 70 liraydı bakın. Eylül'ün başında aldım ben bu fırçayı. 70 liraydı, gayet ekonomik diyeyim, yani uygun fiyat. Bu fırçayı yeniledikten sonra arkasında toz bırakmayı durdurdu. Yani çekiyor toz, arkada toz bırakmıyor. Tabi Dyson'la karşılaştırdığında gene hafif kalıyor ama bu da fiyatına göre gayet kullanışlı bir süpürge. Şimdi bu ilk sıkıntısıydı. Daha sonraki şikayetlerden biri de ve benim de başıma gelen bir şey bu. Süpürge çalışırken ışıkların sönmesi. Işıklar söndüğü demek yani buraya güç gelmiyor demek. Güç gelmediği için de sadece motor çalışıyor. Buradaki fırça da dönmüyor. Yani buraya güç gelmediği için hem ışıklar yanmıyor hem fırça dönmüyor. Bunu da birçok kişi sormuş. Bu neden, bu neden, bu neden diye. Aslında bunun cevabını servis de bilmiyor ama bunun cevabını ben çok kendimce araştırmaya kalktım. Bunun cevabı bir tasarım hatası. Arçelik'in tasarımının bir hatasıdır bu. Şimdi burada bakıyorsunuz, ışık ne kadar Güzel burada pek iyi göstereyim. Ha işte burada gördüğünüz iki işte elektrik bağlantısı aynı şekilde burada da var. Şunlar. Bunlar iç içe geçtiği zaman buraya enerji sağlıyor. Ama bu süpürgedeki tasarım hatası şu. Artık sürtünmeden mi diyeyim yoksa tozu buraya da mı topluyor diyeyim. Burada bazı hani oksitlenme diyebiliriz buna ya da başka bir şey ne diyebiliriz? Kirleniyor diyebiliriz en basitinden. Bunları temizlediğiniz zaman, hatta bakın şöyle küçük bir silmeye kalktım. Hemen peçete siyahladı. Bunları temizleyeceksiniz. Bunları temizlediğiniz zaman süpürgeniz tekrar çalışmaya devam edecek. Hatta ben bunu şöyle denedim. Yanlışlıkla ben şimdi bu sıkıntı bende hep vardı. Artık çıldırmak üzereyim. Git süpürüyor. Eşim de öyle daha doğrusu. Süpürüyor. Kendi kendine duruyor. Kendi kendine çalışıyor. Durduğu için çekmiyor tozu. Sıkıntılı bir durum. İnsanı sinir eden bir durum. Neyse ben şurada mandalını kırmıştım. Gittim servisinde dedim ki şunu alayım. Meğersem bu parça komple satılıyormuş. Şu gördüğünüz plastik parça. Bu da çok ucuzdu. Hatta ne kadardı fiyatı? Bunu da 3-4 ay önce almıştım. Sanırım 120 liraya mı 150 liraya mı ne almıştım bunu da. Bunu değiştirdikten sonra burası da haliyle bağlantı noktası. Yani sorunsuz, tertemiz bir bağlantı noktası. Bunu da yeniledikten sonra tekrar ilk aldığım güne döndü. Yani bir daha çalışırken o pervanenin dönmemesi, pervane diyorum, fırçanın dönmemesi ve ışığın yanmama sorununu çözdüm. Bakın şimdi peçeteyle size bir şey göstereceğim. Eğer bunu değiştirmiyorsanız şu işlemi muhakkak yapın. Bu peçeteyi alın ya da temizleyeceğiniz bir şey. Bu biberon fırçası olur. Bu şimdi cam kamışlar var. Yani buraya girebilecek herhangi bir fırça. Ama ben peçeteyle göstereyim. Bunu böyle siliyorum, çeviriyorum. Bakın gördünüz mü? Siyah. İşte bu içindeki toz mu, oksitlenme mi artık bilmiyorum. Adına siz ne derseniz. Ben toz diyorum. Bu tozlar maalesef bu iletkenliğini, yani bu hem bu buradaki elektriklerin da elektrikleri de demeyeyim ya, doğru kelimeyi bulamadım ama işte bu ikisi arasındaki bağlantıyı maalesef bu tozlar engelliyor ve çalışmasını işte ileri geri yaptıkça durduruyor. O gücü kesiyor. İşte bu Arçelik'in tasarım hatasıdır. Dyson'da var mı bu bilmiyorum. Bunu daha yeni kullanmaya başladık. Onu da kullandıkça tabii Göreceğiz ne olduğunu. Ama işte bu Arçelik'teki insanların da sorduğu bu niye duruyor, bu niye duruyor? İşte cevabı budur. Bunun tozlarını alın, bir şeyle temizleyin, silin. Her iki tarafını tabii. Sadece bu tarafın değil. Şimdi bunu böyle yaptık, sildik. İçindeki çıktı. Ama bunun şöyle kenara çekelim. Şunun şu üzerindeki, yani burayı da fırçalayın. Burayı da fırçalayın. Buraya ben bu işlemi yaptıktan sonra şöyle baktım. 2 hafta sonra gene aynı sıkıntı olmaya başladı. Hatta ilk başta şey dedik, acaba bunu böyle süpürürken sağa sola çarpıyoruz. Ondan dolayı bu bir hani ne bileyim bir tarafına mı zarar verdik acaba diye düşünmeye başlarken araştıra araştıra kendimce bunu buldum. Yani bunu temizlediniz, tamam, bu sorun çözüldü ama 2 hafta sonra tekrar aynı sorun başlıyor. O yüzden bunu 2 haftada bir temizleyin muhakkak ki bu sorundan kurtulun. Çok <laughs> yani çok basit bir şey ama işte bu bir tasarım hatasıdır. Bunu yaptıktan sonra düzeliyordur. Bununla ilgili başka bir sorunuz varsa yine yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.